Millet Force
Bizde yok ya bana.
Exosuit var. Şöyle
Cyber geçen çıkmış baksanıza.
3E ve S Cyber saklambaç. Şey diyor bir de Kemal, Allah elinizi versin.
İmkanı yok, yakalayamazlar.
Ben bir şey
Bak bak. Kaç yaşında adam bak.
Thanos falan filan var gördüğünüz gibi.
Sanki
Ben de arkalarındayım.
Bak. Son video Cyber diyor. Bu ne lan? Cyberrulz'e kendine müzisyen en yakın arkadaşlar. Orospu benim yayın geçmişimi attım buraya.
Salak mısın?
Kanka şunu teliflesene amına koyayım.
<laughs> Aman koydum. Bir de en yakın arkadaşlar diye. <laughs> Aa bu yayın çok komikti oğlum Cyber. Ben okeyim yani, bunu atsın adam, anladın mı?
Arkadaşlar sizlerle beraber Double oyunu oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok.
Aga be. Sen oyunu erken bitirmeye çalışıyorsun ha.
Benim gözümden yaş geldi lan.
Neredesiniz? Cyber! Cyber!
Cyber! Gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Efendim Cyber'cığım.
Sen niye benim fotoğrafımı beğenmedin?
Hangi fotoğrafını?
O son attığımı.
Attakame.
Ya bir siktir git.
Ha, derleme yapmış.
Lan nerede var kit ne? Elinde kit var, salak mısın?
Tamam yerdeymiş, aldım oğlum. İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim.
Çok iyiydi ya. Tekerlekli sandalyeydi. Yardım edeyim dedim diyor.
Bu hayatta hep iyiler kaybediyor. Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebiyle kırar dişini.
Oy.
Gönlüm anlat benden gizli derdinle.
Şarkı da öyle bir yerde girdi ki var ya, yok
Evet, çok iyi oldu.
Yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Geldi. Geldi, yemin ederim geldi.
Ananı sikerim.
Ananı sikim. Ananı sikim.
Hocam beni korusana Kemal. Koru beni bir dakika. Koru beni. Gelin yanıma.
Geliyor. Geliyor.
Işığı kapat. Işığı.
Oğlum abla ne dinliyor? Abla ne dinliyor? Abla ne? Ha. Her yere de anahtar lazım diyor. Anahtarlar şimdi mi açıldı lan acaba? Aa buldum anahtar. Kiler nerede? Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Ha piçe bak. Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Chat gördünüz değil mi lan? Arkadaşlığı gördünüz değil mi?
Ha, kimse benim gibi arkadaş olamaz.
Doğru diyor. Harbi Cyber senin gibi arkadaş daha ben görmedim ha. Geri zekalı. Bu 5-5 D.
Amgarok kim amına koyayım?
Güzel güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Benim sesim bozuldu, bunu nasıl düzelteceğim ben?
Efendim Cyber?
Atlamadım mı sanıyorsun?
Bu sesi ben nasıl düzelteceğim?
Cyber.
Aldırdım oynadım biraz.
Nasıl düzelteceğim?
Ne yapıyor kanka? Kulaklığım bozuldu ya.
Hayır, bu geri zekalı yeni ses kartı aldırdım buna, anasını sikip duruyor. Ekran ayarına ekran ses kartını da kullanamadı, kullanamadı, Eray'a verdi amına koyayım. Eray kullanıyordu en son.
Sesim geliyor mu?
<laughs>
Cengiz abi. Cengiz abi.
Ya Cyber!
Alo.
Ya şunu oynama oynama artık Cyber! Ya nereden aldırdık ya? Oğlum buna USB mikrofonu taktık, çubuk mikrofonu sokuyordu USB'ye, konuşuyordu. Adama verdik, yemin ediyorum ses kartı dedim, şey dedim, sesi güzel gelsin dedim, ayarını da gösterdim. Anasını sikip sikip getiriyor burada ya. Harbi kafamız.
Aptal orospu hala burada, ben bir şey yapmadım baba. Oturduk 101 oynuyorduk ben ya en son.
Oo Cyber Bey, hoş geldiniz ya.
Odandayım.
Doğası nasıl bozuldu ya?
Oğlum benim kulaklığım bozuldu ya.
Ya amına koyayım, şu odaya bir gün bir girdiğinde de bir şeyin mi doğru çalışsın
Nasıl yani kulaklığım bu?
Dur bekle.
be.
Her şeyim tam de ya. Bir kere de her şeyim tam de.
Bir kere bir mikrofonum gitti, bir bilgisayarımın fanı bilmem ne ötüyor, bir kulaklığım bozuldu. Bir gün sorunsuz gir ya.
Alo, duyuyorsunuz mu siz beni ki?
Duyuyoruz oğlum, duyuyoruz duyuyoruz.
Ha hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Nereden sekiyor? Senin bir yerden böyle. Ne oluyor oğlum?
Ya oğlum sen kaç dakika geriden geliyorsun ya?
Ya pis insanlar bozuldu, ben ne yapayım dış. Lan eve geldim bozulmuş. Eve geldim bozulmuş.
Ulan yayına niye cevap veriyorsun bir şeyden?
Cyber, biz onu konuşalı bayağı oldu ha bu arada, haberin olsun.
Ha ben telefondan dinliyorum ya seni. Duymuyorum bilgisayarda.
Lan oğlum gerizekalı, telefondan yayını açtın, oradan mı cevap veriyorsun?
Eve geldim. Eve geldim.
Lan yayına niye cevap veriyorsun? Ya senin ben kafa...
Neyi konuşalı bayağı oldu.
Senin amına koyayım, senin kafanı sikeyim oğlum, sen mobilden niye izliyorsun şu bilgisayarındaki sorunu halletsene ya. Lan oğlum gerizekalı, yayını aç.
Evet.
Evet ne oğlum ben? Ne evetlik ne dedim ki ben evet diyor ya. Ya senin
Sövme sövme pis insan.
Evet diyor amına koyayım.
Sövme anama, sövme sövme.
Lan şey dedin ya, sen beni telefondan mı izliyorsun?
Oğlum
Cyber
Yayına mı cevap?
şunu.
bunu da
Oğlum çok iyiymiş lan. Aşırı iyiymiş ha. <laughs> Komik adam ya. Buyurun şöyle bir like. Like bombardımanı yapın.